Değerli izleyicilerimiz, belediyelerde bugüne hoş geldiniz. İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin yangın bölgesinde başlattığı yoğun bakım çalışmaları meyvesini vermeye başladı. Sancaklı ağaçlandırma sahasındaki ağaçlar üç gün içinde yeniden yeşermeye başladı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin Yamanlar Dağı'nda çıkan yangın sonrası başlattığı yoğun bakım çalışmaları umut verici sonuçlar getirdi. Sancaklı ağaçlandırma sahasında üç günlük tedavi sürecinin ardından ağaçlar yeniden yeşermeye başladı. Geçtiğimiz hafta Yamanlar Dağı'nda çıkan yangının ardından İzmir Büyükşehir Belediyesi Park ve Bahçeler Dairesi Başkanlığı ekipleri Sancaklı, Örnekköy ve Bayraklı Allurca ağaçlandırma sahalarındaki zarar gören ağaçlar için yoğun bir çalışma başlattı. Kesim yerine İzmir Planlama Ajansı referansı ve bilimsel yöntemlerle yapılan tedavi çalışmaları kısa sürede etkisini gösterdi. iki yüz bin metrekarelik alandaki on beş bin ağacın büyük bir kısmı doğru müdahale sayesinde yeniden hayat buldu. Sancaklı ağaçlandırma sahasındaki vejetasyon döneminin devam ettiğini tespit eden ekipler, yangından zarar gören ağaçlara yoğun sulama ve bakım uyguladı. Zamanında ve doğru müdahale sayesinde yanan yaprakların yerine yenilerinin çıkması bölgede umutları yeniden yeşertti. İzmir Büyükşehir Belediyesi ağaçlandırma sahalarını kurtarma çalışmalarını sürdürüyor.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Genç İzmir Konservatuar Hazırlık Kursu iki gencin hayalini gerçekleştirdi. Ege Akyürekli ve Bedirhan Tatar, dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'ne yerleşerek sanat yolculuklarına ilk adımlarını attı.
İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin açtığı Genç İzmir Konservatuar Hazırlık Kursu gençlerin hayallerini gerçekleştirmeye devam ediyor. Bu yıl kursa katılan Ege Akyürekli ve Bedirhan Tatar, dokuz Eylül Üniversitesi Güzel Sanatlar Fakültesi'nde istedikleri bölümlere yerleşti. Gençlerin sanatsal gelişimini desteklemek ve fırsat eşitliği sağlamak amacıyla Örnekköy'deki sosyal projeler yerleşkesinde ücretsiz olarak düzenlenen kurs iki gencin hayatını değiştirdi. Ege Akyürekli, dokuz Eylül Üniversitesi Müzik Teknolojileri bölümüne, Bedirhan Tatar ise Müzikoloji bölümüne kabul edildi. İzmir Büyükşehir Belediyesi Gençlik ve Spor Hizmetleri Dairesi Başkanlığı tarafından organize edilen kurslarda Doktor Mustafa Bayak'ın verdiği kulak ve şan eğitimleri gençlerin özel yetenek sınavlarında başarılı olmasına katkı sağladı.
Genç İzmir'in Instagram sayfasından yayınlandığını gördüm. Ee, başvurumu yaptım.
Buraya sınava geldim kurs için. Mustafa Hoca da bizi bir sınava tabi tuttu. Ee, o şekilde girdim ve e, gerçekten çok yararı oldu bana. Ben muhtemelen kazanamazdım. Çünkü e, gerçekten zorlu bir sınavdı ve çok kişinin de elendiği bir sınav oldu. İlk denememde girdim.
Ben bu kursu öğrendiğimde lise son sınıftım. Müzik öğretmenim aracılığıyla burayı öğrendim. Çok keyifli geçti. Mustafa Hocam zaten çok deneyimli, çok tecrübeli. Hani sanatçı hayatında da çok başarılı bir isim. Ee, onunla çalıştığım için çok zaten ilk baştan beri şanslı hissediyorum kendimi. Aklımda olan bölüme yerleştim.
Manisa Büyükşehir Belediyesi'nin Can Yoldaşım projesi sokak hayvanlarına yeni yuvalar kazandırıyor. Özel eğitim alarak çocuklara dost olan Sanyel isimli köpek, Salihli Benim Dünyam Rehabilitasyon Merkezi'nde çocuklara can yoldaşı oldu. İşte bu özel projeyle ilgili detaylar.
Manisa Büyükşehir Belediyesi, sokak hayvanlarının daha iyi koşullarda yaşaması ve sahiplendirilmesi amacıyla başlattığı Can Yoldaşım projesiyle dikkat çekiyor. Proje kapsamında eğitim alan sokak hayvanları, çeşitli kurumlar ve rehabilitasyon merkezlerinde çocuklara can yoldaşlığı yapıyor. Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde terapi eğitimi alan Tanyel isimli köpek, Salihli Benim Dünyam Rehabilitasyon Merkezi'nde çocukların hayatına dokunuyor. Çocuklarla birlikte bahçe etkinliklerine katılan Tanyel, onların sosyalleşmesine ve okula uyum sağlamalarına yardımcı oluyor. Merkezde görevli uzmanlar, Tanyel'in çocukların terapisine büyük katkı sağladığını, otizmli ve bedensel engelli çocukların okula uyum süreçlerini hızlandırdığını ve bu durumun hem çocukları hem de ailelerini mutlu ettiğini belirttiler. Manisa Büyükşehir Belediyesi Köpek Eğitim ve Rehabilitasyon Merkezi'nde görevli uzman köpek eğitmeni Serhan Karabey Doğru, proje hakkında bilgi vererek sokak hayvanlarının sahiplenme oranını arttırmayı amaçladıklarını vurguladı.
Daha sonra temel itaat eğitimi ve e, branş eğitimleri vermekteyiz. Bu kapsamda başta çiftçilerimiz, cezaevleri, e, kamu kurum ve kuruluşları olmak üzere birçok köpeğimizi alan koruma eğitimi vererek sahiplendirdik. Bunun yanında e, terapi kö- köpeklerimiz de var. Bu köpeklerimizi de sosyalleşme eğitimlerini verdikten sonra okullara ve rehabilitasyon merkezlerine sahiplendiriyoruz.
Uşak'ta tarımda devrim. Uşak Belediyesi çiftçilere ücretsiz zirai drone hizmeti sunarak verimliliği artırmayı hedefliyor. Ayrıntılar haberimizde.
Uşak Belediyesi çiftçilerin tarımsal maliyetlerini düşürmek ve verimliliği artırmak amacıyla Zirai Drone projesini hayata geçiriyor. Bu proje kapsamında belediye çiftçilere ücretsiz gübre atım hizmeti sunacak. Böylece normal gübrelemede yaşanan kayıplar en aza indirilecek, çiftçiler zamandan ve maliyetten tasarruf edecek.
Merkeze bağlı tüm köylerin faydalanabileceği bu hizmet için belediye ve muhtarlıklar işbirliği yapacak. Uşak Belediye Başkanı Özkan Yalım, modern teknolojilerle tarımda dışa bağımlılığı azaltmayı hedeflediklerini vurgulayarak, "Çiftçimiz varsa biz varız" dedi.
Biz her zaman üreticinin, çiftçinin yanındayız. Bunun faydasının ne olduğunu işlemi bitirdikten sonra elbette söyleyecektir. Ama şu anda makine daha testi yapmadan geçmişte nasıl bir sulama sistemiyle ve de zarar ve faydasını neler görüyordunuz siz anlatın lütfen.
Başkanım, bu tarlamız elli tekar. Ee, biz buraya yıllık en az altı yedi sefer ilaçlama yapıyoruz. Bu da sezon sonuna kadar bize en az yüzde on on beş lira falan zarar veriyor bitkimize. Ee, bu hem bu zararı minimuma indiriyoruz drone'la hem de e, zamandan bize çok büyük tasarruflar sağlamış oluyor.
Denizli Büyükşehir Belediyesi çevre kirliliğiyle mücadele için özel bir sivil ekip kurdu. İzmarit ve çöp atılmasını önlemek için sıkı denetimler başlatıldı. Temiz ve sağlıklı bir Denizli için vatandaşlar bilinçlendirilirken gerekirse cezai işlem uygulanacak.
Denizli Büyükşehir Belediyesi çevre kirliliğiyle mücadelede yeni bir döneme imza atıyor. Belediye, izmarit ve çöp atılmasını önlemek için Zabıta Daire Başkanlığı bünyesinde özel bir sivil ekip kurdu. Bu ekip kentin merkezi noktalarında sıkı denetimler gerçekleştirerek vatandaşları izmarit ve çöp atmamaları konusunda uyarıyor. Çevre bilincini arttırmak amacıyla broşürler dağıtarak halka bilinçlendirme çalışmaları yapılıyor. Denizli Büyükşehir Belediye Başkanı Bülent Nuri Çavuşoğlu'nun talimatıyla başlatılan bu çevre seferberliği özellikle kentin işlek güzergahlarında yoğunlaştırıldı.
Halkımızı bilinçlendirdiğimizi ya da uyardığımızı düşündükten sonra da bununla ilgili de gerekirse de cezai işlem yapabileceğimizi de söyledik ve şu an e, Denizli'nin ana arteri Bayramyeri ile Çınar arasında sivil ekiplerimiz şu an geziyor. Özellikle uyarı görevlerini yerine getiriyorlar. Sonuçta çevreyi kirletmezsek çevreyi temizlemek zorunda kalmayız. Çevre bizim için sağlıklı ve temiz olduğu zaman yaşanabilir bir şehir, yaşanabilir bir kent yaratmak. Bu anlamda bir motto ile yola çıktık. Sağlıklı ve temiz bir Denizli için çalışıyoruz diyerek de bunu Denizli'nin tamamına da yaymaya başladık.
Sevgili izleyicilerimiz, belediyelerde bugünün sonuna geldik. Tekrar görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.